Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ilk videoma başlayacağım. 8 top bilardo oynuyoruz, gördüğünüz gibi fakirim 750 binden. Kendi hatam. Paramı yeniden yapmaya çalışacağım. Yani hiç kimse yardım olmadan. Gerçi ben alırım da. Oraya boş verin. İşte ne diyeceğimi unuttum ya. Neyse. Hadi biz başlayalım. Bu arada 500'e oynuyorum. Niye? Çünkü daha iyi. Haydi bol şans. Her şey olabilir. Ben daha bunu kullanıyorum. Bakın bizde kalın, bakın. Siz gördüğünüz zaman bile acıyacaksınız. 50 binim yok. Lan iki kere kim vuracak lan? La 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 la. İyi, ne yap? Bunun istakası dur, bakmadım. Ha iyi. Bunu kazanmış. Ne yapıyor lan bu? Oğlum bak tüp tüp bir şeyler yapma. Özür dilerim kapalığımı. Diyorum şimdi onu ben hiç atmadan da. Ve hiçbir şey. Şimdi niye bunu atacağım? Hiç demeyeyim. Çünkü bunu bilenler biliyordur. Allah gitti lan istakam. Ve iki atışı var daha. Neyse bu 38 iyi. Faul, faul, faul. Bunu atamam. Ben sıkıştım şu an. Bana uzun bir menzilli şey lazımdır. Şunu şöyle. Git, git lan, git. Hı. Oğlum bak yavaş gidersem. Hı. Şunu gelip şunu bir atayım şuradan. Hı.
Görüyorsunuz değil mi bu şanssızlık? Ya o nasıl kaçıyor? Nasıl bir asap ya? Girmeseydi alırdım onu. Biraz sinir edelim abi. Bazı hile yapanları biliyorum. Yani Türk demeyelim de genellikle İngilizler hile yapıyor. Ve ben bunu hiç sevmiyorum. Adam seviyesini 999 yapmış. Parasını trilyonun üstünde. Oğlum ben seni yeneceğim lan. Ver şunu. Sen beni yene. Adam zekisi ilk önce kırmızıyla maviyi ortadan çıkarır. Niye? Çünkü bunlar attı mı? Bence ben olsam onu atmazdım. Şu kırmızıyı atardım. Hatta dedim işte size. Ben onu atmazdım. Kırmızıyı atardım. Mavi de buradan ondan sonra ondan sonra da siyahı. Yani bazen gerizekalı olabiliyor adam. Ama bunda bizim suçumuz yok. Bu arada çekeceğim videolar Modern Combat 5 Blackout çekeceğim. Lan ne yaptım? Aslında bilerek yaptım diyelim. Evet hadi oğlum hadi hadi. Ne oldu lan? Sana artık imkan mı vereceğim? Gerizekalı. Verdim zaten imkanı da değerlendiremiyorum. La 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 yendim. Neyse hiç garip beklentilere girmeyeyim. İlk videom kısa. Niye? Çünkü ilk videom. Bu kadar saçma bir cevap var mıdır ya? Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz eğer beğenin veya yorum atın. Çünkü yorum istiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öbür yani ikinci videomda herhalde Modern Combat 5 Blackout çekerim veya bilmiyorum. Bye. Kendinize iyi bakın. Like'lar istiyorum.